Düşüreceksin beni. Ay, ay sıkı tut sıkı. Ay, ay sıkı tut. Ay, ay sıkı. Ay, ay, ay Aslı. Aslı nereye gidiyorsun? Aslı gözün kör olmayasıca. Ay imdat. Ah, ah, oğlum. Öldürüyordu beni. Oğlum karın öldürüyordu beni. Oh, kaldır, kaldır beni. Ah. Ay. Ah. Ay. Ah. Oh. Oh.
İyi misin anne?
Değilim. Oğlum görmüyor musun halimi? Aslı beni ayağa kaldırdı. Sonra küt diye bırakıverdi. Düşüverdim şuraya. Kum torbası gibi. Nedir bu çilem benim? Şu kız bu eve geldiğinden beri bir kere yüzüm gülmedi be oğlum. Bir kere gözümün yaşı dinmedi. Allah'ım alsın canımı da kurtulayım.
Öyle deme, deme, öyle deme.
Bir ayağı sakat demedi. Yazıktır, günahtır demedi. Bırakıverdi beni öyle. Hiç insaf merhamet yok bunda oğlum. Ama işte anası yuvarladı. Kızı tekmeledi. Oğlum, öldürecekler onlar beni.
Aslı aç şu kapıyı. Aslı aç şu kapıyı, kırdırtma bana kapıyı. Aç şu kapıyı. Lan aç! Aslı aç şu kapıyı. Bak kapıyı kıracağım, aç şu kapıyı. Aç! Aslı kapıyı aç! Lan aç! Aslı aç şu kapıyı.